A few moments later.
Merhaba arkadaşlar, nasılsınız beni sorarsanız her zaman söylediğim gibi bomba gibiyim. Yanımda Sercan Birol var. Sercan Birol'u bilen bilir, bilmeyenler için de merhabalar. Nasılsınız?
Merhaba, iyiyim. Sizler nasılsınız?
Kemanla aşk yaşayan adam.
Ben <laughs>
<laughs> Evet, resmen öyle ama. Nasılsın? Her şey yolunda mı? Nasıl gidiyor?
her şey yolunda, çok iyi gidiyor.
Maşallah maşallah, izliyorum, takip ediyorum. Zaten yeni single'ın da çıktı.
Sağ olun, sağ olun. Evet, yorumlarınızı da alıyorum bu arada. <laughs>
Aynen, daha yapacağım yorum, dur bekle. <laughs> Sercan, bir şey söyleyeceğim. Niye keman? Yani başka bir enstrüman değil de niye kemanı tercih ettin hayatında?
İlk kemanı gördüğümde
Hı hı.
aşık oldum ve kemanı seçtim.
Ha, onun için de aşk yaşıyorum ve o aşk asla bitmedi diyorsun yani.
<laughs>
Süpersin ya, süpersin. Peki kendinden biraz bahsetmeni isteyeceğim. Çünkü hani dediğim gibi seni bilen biliyor ama bilmeyenler için, izleyicilerim için.
Hmm, evet. Adana doğumluyum. İlkokul mezunuyum ve sonra 5 yaşından sonra İstanbul'a gelmişiz ve burada yetiştik. Ve 8 yaşında müziğe başladım.
8 yaşında başladın.
Evet. 8 yaşında müziğe başladım derken de başlangıcım nasıl oldu?
Oo.
Babadan gelen bir müzik. Baba da müzik yapıyordu.
Baba ne yapıyordu? Çok pardon, orayı bilmiyorum.
Baba klarnet ustaydı ve geçen Nisan ayında vefat etti kendisi.
Hmm. Başınız sağ olsun canım.
Dostlar sağ olsun. Ve 8 yaşında kemanla tanıştım.
Süpersin, süpersin. Çok yani ufak bir yaş ama böyle mi olmalı peki?
Evet.
Mesela ben çalmak istesem o yaşlarda mı başlarsam iyi çalarım?
Tabii ki. Tabii ki normalde <laughs> yani, şöyle bir şey söyleyeyim.
Yoksa şu yaşta da <laughs> başlayabilir miyim dermişim.
Normalde müziğin yaşı yok.
Hı hı.
Genelde öyle söylerler.
Evet, enstrümanları çalmak için de belli bir yaş yok galiba bildiğim kadarıyla.
Tabii ki belli bir yaş yok ve normalde 6 yaşında keman çalmaya başlanır. Ama tabii ben 2 yaşta geç başlamışım.
6. Arkadaşlar 7 yaşında ilkokula gitmiyor muyduk yahu? <laughs> Okuma yazmayı öğrenmeden keman çalmaya mı başlıyoruz?
<laughs> Aynen, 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 aynen.
O da iyi. <laughs>
Ve o arada hem okula gidiyordum hem keman çalma ve zor oluyordu. Tabii ki çok hevesli olduğum için böyle bir
Hı hı. Hı hı.
Kemana çalışıyordum. Ondan sonra 13-14 yaşında Harbiye'de Kervansaray turistik yer biliyorsunuz.
Evet.
Orada Selçuk Alagöz, Rana Alagöz ve kardeşler vardı ve onlara çalıyordum ben.
Hı.
Eşlik ediyordum onlara.
Aa, ne güzel.
Onlara da buradan çok çok selamlar. Hani 25 yıl geçti ama
Olsun.
öyle bir ve okul gibiydi bana ve yani heyecanımı, sahne heyecanımı orada attım, tecrübemi orada attım.
Ne kadar önemli değil mi sahnede olmak?
Tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Yani kilometre taşı.
Yani böyle bir durum yani.
Evet. Peki ilhamı nereden alıyorsun müzik yaparken?
Yani ki zaten kendiliğinden
Sercan'cığım bu arada rahatla yahu, ben senin öğretmenin değilim.
<laughs> ben böyle bir
Ben sordukça arkadaşlar dikkatinizi çekmiştir. Şey nasıl öyle böyle olan ya, rahatla biz bize sohbet ediyoruz.
<laughs> yani kemanımı çok seviyorum. Hep kemancılar da daha doğrusu hep çaldıkları için tabii ki hep çalmak istiyorlar ve
Hı hı.
nasıl söyleyeyim yani çok da güzel severek yapıyoruz bu işi zaten ve ilham geliyor ve duygu geliyor ve o yüzden de böyle bir kendiliğinden şeyler çıkıyor yani.
Hı hı. Anladım, anladım. Siz anladınız mı arkadaşlar? Anlamadıysanız ben size sonra <laughs> anlatacağım.
<laughs>
Peki birçok ünlü sima ile çalışıyorsun. Benim de aralarında sevdiklerim var. Fedon, Ege. Hatta bu Perşembe diyordun değil mi? Ege ile bir konser var diyordun.
Evet, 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 evet. Konserimiz var.
Neredeydi?
Cumhuriyet Balosu'nda.
Cumhuriyet Balosu.
Çekmeköy'de Çekmeköy'de olacak.
Çekmeköy. Ha, uzak bir yer. Hı hı.
Evet, ve Atatürk Cumhuriyet Bayramı'nı kutlayacağız herhalde 29 Ekim.
Hı hı. İnşallah yasakları olmazsa kutlarsınız.
Evet, aynen <laughs> yasaklar olmasa <laughs> yani sürprizlerle yaşayabiliyoruz.
Yani daha doğrusu hep birlikte kutlarız. Malum pandemi. Aynen ya, çok sıkıcı ama yapacak bir şey yok.
Evet, bizim için de tabii ki
Her şey belirsiz bizim oyuncu tayfasında, sizde de aynı.
evet, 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 aynen müzik camiasında böyle bir şeyler yaşıyoruz yani.
Peki bu ünlü isimlerle çalışmak sana nasıl bir duygu hissettiriyor? Hatta aralarında örnek aldığın var mı?
Ondan
Çok merak ediyorum.
tabii ki, tabii ki var ve öncelikle isimlerini yani sayamayacağım şekilde yani hep isimli sanatçılarla çalıştım ve hepsinde de çok değerli benim için ve isimlerle çalıştığınız zaman piyasanın içinde oluyorsunuz.
Hı hı. Tabii.
Orkestra arkadaşları, müzisyen arkadaşları o duyuyor ve stüdyoda çalışmalarım oldu.
Bu arada single'ın çıktı. Daha önceden de söyledim mi bilmiyorum ama arkadaşlar muhteşem bir dinleti. Hayrını görün arkadaşım, inşallah güzel olur. Fakat bu Ayrı Dünyalar single'ı nasıl oluştu?
Nasıl çıktı?
Bu Hı.
Çünkü seni daha önce şey yapmadık yani.
Evet.
Onun için ilgimi çekti.
İlk defa tabii ki benim bu bestelediğim müzik yapmam enstrümantal ilk defa oluyor ve hedef yaptım ve inandım.
Hı hı.
Dedim böyle bir şey olacak ve bunu yaptım.
Hı hı.
Yani şu an Net'te de yayınlanıyor ve güzel yorumlar alıyorum.
Hı hı. Aynen.
Güzel beğeniler alıyorum.
Instagram'da da yakaladım ben hemen.
Tabii.
YouTube'dan baktım. Arkadaşlar link bırakırım aşağıya açıklama bölümünde.
Evet.
Muhakkak dinleyin. Muhteşem.
Ve şu an 2 hafta oldu ve yani reklam yapılmadığı, daha reklam yapmadık olmadığı için ve 6500 küsurlarda.
Hı hı. Hı hı. Gayet iyi gidiyor o zaman.
Enstrümantal olduğu için müzik olarak ve gayet iyi gidiyor diyebiliyorum.
Evet. Evet. Bol bol tıklanın inşallah. Ama ben seni şöyle güzel bir 10 parçalık CD'de de görmek isterim.
Evet.
Var mı proje ileride yoksa pandemiden dolayı bu şekilde mi devam edeceksin? Single single.
Tabii bu şekilde devam etmek istiyorum. Devam ettireceğim ve 10 parça tabii ki biraz zaman
Gerekiyor.
gerekiyor. Zaman gerekiyor. Çünkü beste yapmak, bir şeyleri yaşamak, bir şeyleri yaşamak, bir şeyleri yaşadığımız zaman herkesin hikayesi vardır.
Ve normal özel hayatında da yoğunsun zaten, sahnelere çıkıyorsun. Doğru.
İşte söz yazarsınız, kitap yazarsınız, müzik yaparsınız.
Doğru. Peki yoğun mu?
Yani böyle
Özel hayatında nasılsın? Yani bir gününü nasıl geçiriyorsun? Vakit ayıramayacak kadar aslında yap bunu.
özel hayat,
Yani en azından önümüzdeki sene inşallah şu pandemi ortamından da çıkarız da yayınlarsan ben direkt alacağım <laughs> CD'yi.
evet. <laughs> İkinci şarkımı yaptım.
Aa, süper.
İkinci şarkı, o da enstrümantal geliyor ve o da çok güzel bir, inanılmaz bir şey oldu.
Hı hı. Hı hı.
Şu an stüdyo çalışmalarındayım.
Hı hı.
Hı hı. Ve buradan şöyle bana eşlik eden piyanoda İstanbul Büyükşehir Kent Orkestrası'nda piyano Atilla Altınkeser.
Hı. Hı hı. Hı.
Buradan ona çok selamlar diliyorum.
Hı hı.
O da eşlik ettiği için. Ve tekrardan böyle bir şey beraber yapacağız.
Ona da klip çekmeyi planlıyor musun? Klip çekecek misin ona da?
Nasıl? Tabii ki, tabii ki yine kliple, yine single olacak ve klip de olacak.
Hı hı.
Başka böyle bir projeler gelecek yani.
Bu dönemde anladığım kadarıyla böyle ilerleyeceksin.
Böyle bir olacak.
Biraz sakin olsun diyorsun.
Ondan sonra bunları toplayıp ve albüm diye düşünüyorum.
Hı hı. İnşallah hayırlısı olsun diyelim şimdiden.
Hayırlısı olsun. Evet.
Aynen. Çok başarılısın çünkü.
Sağ olun.
İsterim. Güzel olsun her şey.
Sağ olun.
Peki özel hayatında ne yapıyorsun diye sormuştum. Yani bir günün çok mu yoğun demiştim.
Evet.
Sercan Birol güne kaçta başlar? Ne yapar?
Günü yaşamak.
Ekstraların yoğun. Onu biliyorum akşamları.
Evet, evet, evet. Günü yaşamak çok güzel bir şey. İnsanlar bunu bilmiyorlar. Yani günü nasıl yaşıyorlar, nasıl ediyorlar.
Herkes evet farklı yaşıyor.
Farklı yaşıyorlar.
<laughs> Sen nasıl yaşıyorsun ama?
Yani <chuckles> Ve ben şöyle uyumayı çok fazla sevmem ve erken kalkarım 7.30-8 gibi ve ondan sonra bir tane bisikletim var ve onunla spor yapıyorum ve çok da keyifli oluyor.
Hı hı. Hı hı. Ne güzel.
Ondan sonra yani onu yaptıktan sonra kitap okumayı çok severim.
Yani sen devamlı böyle kendini ve vücudunu dinlendiren şeyler seviyorsun.
Evet, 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 evet. Ve bilgi ve kitap okuyorum ve ondan sonra kemanımı açıyorum, keman çalışıyorum.
Hı hı.
Etüt yapmaya çalışıyorum. İşte
Vakit ayırman gerekiyor değil mi kemana?
tabii ki aslında keman tabii keman 5-6 saat çalışmak lazım.
Yoksa küser sana. Her gün.
Her gün. Yani
Senin kıvamındaki bir müzisyenin bile bunu yapması lazım.
tabii ki, tabii ki. Şimdi iki gün kemanı elime almadığım zaman bunu kemancılar için de söylüyorum öyle.
Oo, bayağı. Hı hı.
Kemanımızı elime almadığım zaman keman sizi bırakıyor.
Ha, kadın gibi. <laughs>
<laughs> Aynen onun gibi bir şey.
Neye benzettim ama böyle ama yani direkt onu andırdı bana.
Evet. <laughs> Evet.
5-6 saat işte ilgilenmek lazım.
<laughs> Yani yani iyi olmak için enstrümanınızda iyi olmak için keman çok zor bir enstrümandır.
Almazsan eline bırakır gider seni. <laughs> Hı hı.
İyi olmak için tabii ki 5, 6, 7 saat, 8 saat diyorlar.
Oo, bayağı bayağı. Peki müzisyen olmasaydın, unut müzisyenliği, babanın da sanatçı olduğunu unut.
Evet.
Ne yapardın? İkinci meslek var mıydı aklında?
İkinci meslek <laughs> vardı. Yani şöyle arkadaşlarımızla top oynuyorduk.
Futbolcu.
Futbol. Futbol, <laughs> aynen klasik futbolu olmak isterdim.
Klasik. Klasik cevap arkadaşlar. Yakışırdı da ama, yakışırdı da tipine uyardı yani, nasıl oynuyorsun bilmiyorum da.
Evet, evet. Biraz kiloluyum da.
Canım o zaman zayıf olurdun, her gün antrenman yapıyor olacaktın.
<laughs> O zamanlar tabii ki.
Boş ver, böylesi güzel olmuş ya. Sayende güzel dinletiler dinliyoruz.
Müziği seçtik.
Aynen.
<laughs>
Genç nesile son olarak önereceğim bir şey var mı? Müzisyen olmak istiyorlarsa.
Okullarına devam etsinler ve keman çalanlar da iyi hocalarla çalışsınlar.
Hı hı. Çalışsınlar. Hı hı.
İyi hocalarla çalışsınlar. Keman hep çalışmak istiyor.
Doğru.
Nota çok önemlidir.
Hı hı.
Solfej çok önemlidir.
Hı hı.
Ve örnek aldığımız ben David Garrett, evet, onu takip ediyorum ve Almanya'da onun konserine gittim Münih'te.
Grati. Hı hı. Hı hı.
Bir 10.000 kişiye bir konser verdi ve inanılmaz performans, inanılmaz sahne.
Hoşuna mı gitti? <laughs>
Ya ben çok şaşırdım. Dedim inşallah ben de böyle bir, yani onu görüyorsunuz.
İnşallah. Neden olmasın, istemek yolun yarısı demişler.
İnşallah öyle bir şey söyledim. Ve klibimizi böyle çektik. Bakalım
Aynen, hayrını görün. Güzel olacak, merak etme.
İnşallah.
Yani ben beğeniyorsam eminim birçok insan da beğenir.
İnşallah.
Arkadaşlar dediğim gibi aşağıya link bırakacağım. Siz de dinleyin. Gerçekten güzel bir dinleti. Sercan'cığım teşekkür ederim vakit ayırdığın için. Bu arada benim uykumu getirdin ya.
Siz
Ne kadar yavaş konuşuyorsun ya. <laughs> Düşüne düşüne gerçekten beni şu an öğretmen pozisyonuna soktun yani.
böyle biraz ciddiyim.
<laughs>
<laughs> Ciddi konuştum.
Evet. Arkadaşlar bir başka videoda görüşmek üzere. Sizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın.